iki Mart iki bin yirmi dört Cumartesi, Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Günde dört nokta otuz sekiz metre. Antrikotlu siyasette bir yere kadar it demedim basit dedim diyerek o günü kurtarırsın, sevgi pıtırcığı numarasıyla vız gelir tırıs gider atarıyla nereye kadar gidebilirsin? Temel atmama töreniyle, yaprakların alkışlamasıyla, yüzen tenis kortuyla, İstanbul'u sel alırken yakışan tatillerle, musluk açma töreniyle ve daha nice saçmalıklarla anılacaksın. Çok yalan biriktirmişsin, her şey çok güzel olacak deyip beş yıl boyunca sıktığın palavralarla yüzleşeceğini hiç hesaplamamışsın. İşçi kıyımı yapmışsın yirmi binden fazla ama İstanbul'a bir çivi çakmamışsın. Bunun gibi yüzlerce örnek verebiliriz. Lakin köşeler yetmez. Gerek de yok zaten. Hiçbir şeyden haberi olmayan biri bile olsa şu iki örnek Eko'nun ne olduğunu anlatmaya yeter. iki bin on dokuzda İstanbul'a beş yılda iki yüz otuz kilometre metro vaadinde bulundu. Şubat iki bin yirmi dörtte billboardlarda kırk yedi nokta üç kilometre yeni metro hattı açtıklarını duyurdu. Çok az olduğu söylenince üç gün sonra revize edilerek altmış beş nokta bir kilometreye çıkarıldı. Sonra işin aslı ortaya çıktı. Her ikisi de yanlıştı. Rakamları sallamışlardı. Küsuratlı vermeyi de ihmal etmemişler. Eko'lu İ B B beş yılda yazıyla beş, toplam sekiz kilometre yazıyla sekiz metro hattını tamamlamıştı. Yılda bir nokta altı kilometre. Ama bir dakika, bitmedi. sekiz kilometrelik metro hattı tamamı AK Parti döneminde projelendirilmiş. Bazıları doksan doksan beş tamamlanmış hatlara aitti. Eko'lu İ B B'nin beş yılda yazıyla beş projelendirip ihaleye çıktığı tek bir metrelik metro hattı yok. Dahası var. Projelendirilmiş üç metro hattını da iptal etti. Ama ne yazdı billboardlarda? Dünyada aynı anda on metro inşaatı devam eden tek şehir olan İstanbul. Ben hesapladım, beş yılda sekiz kilometre metro hattını tamamlamış. Yılda bir nokta altı kilometre, günde dört nokta otuz sekiz metre ediyor. Aynı anda çalışmaya devam eden on metro inşaatı günde dört nokta otuz sekiz metre metro hattı yapmış. Doğrudur, dünyadaki tek şehirdir. Diğer örnek, İstanbul'da yılda yirmi bin, beş yılda yüz bin riskli bağımsız birimleri yenilemeyi vaat etti. Ne kadarını yerine getirdi? beş bin konut yeniledi. Yani vaadinin yüzde beşini gerçekleştirdi. Bence bu kadar yeter.